Bir zamanlar mutlu bir ormanda, mutluluk dolu ağaçlarda dünyanın gördüğü en mutlu canlılar yaşardı. Troller. Ama bir gün biri trollerin varlığını keşfetti. Bu bir Bergen'dı. Onlar ülkedeki en mutsuz varlıklardı. Troll yemek onları öylesine mutlu ediyordu ki bir gelenek başlattılar. Yılda bir kez her yıl Bergenlar mutluluğu tatmak için troll ağaçlarının etrafında toplanırdı.
Baba, bugün troll günü.
Troll günü, mutlu olduğumuz tek gün.
Bu yılki troll günü çok önemli. Çünkü aramızda hiç troll tatmamış biri bulunuyor.
Aa, ben söylediği kişi benim.
Prens Gıcırtı. Zamanı geldi.
Sakin ol oğlum. İlk seferinde ben de çok heyecanlanmıştım.
Tamam.
İşte benim oğlum.
Benim için gerçek mutluluk yolunda size rehberlik etmek kutsal bir görevdir. Sırf sizin için son derece özel bir troll seçtim. En mutlu, en iyi niyetli, en tatlı troll prensim. Her prens bir prenses hak ettiği için de size verdiğim trollün adı Prenses Poppy.
Bu troll bozuk.
Bu sahte mi?
Sahte!
Kral Pepi, Prenses Poppy nerede?
Merak etmeyin. O güvende.
Arkadaş tren kaymayacak.